Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Seven Days to Die e, oyununu ilk gece nasıl hayatta kalabileceğinizi göstereceğim. E, oyun biraz zor olduğu için bazı arkadaşlar anlamamış oyunu. E, hani oyunu <laughs> şimdi anlatacağım. İlk önce bir levelden başlayayım isterseniz. Şunu da e, on dakika yapalım gece gündüz şeyini, olayını. E, ya da dur on beş dakika yapalım. on beş dakika daha mantıklı olur. E, bu şekil bir oyun arkadaşlar. Böyle başlatabilirsiniz. Ee, Alpha ikide şu an, Alpha beşte yani galiba öyle bir şey bilmiyorum. Ben Alpha iki oynuyorum. Ee, oyunda ilk gece hayatta kalmanız için bazı şeyler yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hani ilk geceden ölebiliyorsunuz. Don't Starve gibi bir şey. Ee, o yüzden hani belli olmaz. Bakalım şimdi bazı, ben de öğrendim. Oyuna daha yeni başladım. Benim de öğrendiğim bazı taktikleri sizlerle paylaşacağım. <coughs> Minecraft Minecraft kafasında bir oyun. Ama tabii ki de DayZ'i andırıyor biraz da. Ya da Rusty'yi. İkisinden birisi işte, siz karar verin oyunu oynarken. Ben biraz daha DayZ'ye e, benzettim oyunu. Evet, oyun başlıyor arkadaşlar. Böyle bir e, ormanda başlatabilir sizi. M'ye basarak direkt haritaya bakabilirsiniz. E, şu an buradayım arkadaşlar. Hemen e, hemen doğduğunuz yerde büyük ihtimalle araba olacaktır. Hemen şu aldığım itemleri alın. Şu araba kaputu işte, araba kaputu dedim. Tekerlek, jantı falan bunlara gerek yok arkadaşlar. Hemen yerdeki çöpleri alabilirsiniz. Ha, mermi çıktı mesela. Bu mermileri alabilirsiniz arkadaşlar. Ben alamadım değil mi? Bu arada E'ye basarak alabiliyorsunuz. Zaten orada gösteriyor. Ee, şurada öyle bir adam var. Öyle adamın üstünde. Buna gerek yok. Burada bir tane daha var. Evet, burada yiyecek ve içeceklerimiz var. Arkadaşlar şu kısımda ki itemleriniz öldüğünüz zaman düşer. Ama ana envanterdeki çantalarınız öldüğünüz zaman düşmez. Bu yüzden ne yapıyoruz? Önemli olan eşyaları envanterde tutuyoruz. E, elimize baltayı falan aldığımız zaman da onları direkt şey yapabiliriz, tutmayabiliriz. Onlar çantada kalabilir. Şimdi yumrukla, yumruk atarak e, ağacı kıralım. Şöyle bir e, ağaç çatır sesi gelecek. Şu an bende sesler kapalı arkadaşlar. Zaten kırıldığını anlıyorsunuz. Minecraft tarzı. Evet. Düştüğü zaman sakın dibinde durmayın. Direkt ölürsünüz. Yani bunu kesin söyleyeyim size. Direkt ölürsünüz. E, arkadaşlar. Aha zombi var. Ulan. Evet, yumruk, yumruk atın kafasına. üç, dört, beş yumruğa gidiyor. Yani dört yumruğa gitti. Hemen üstüne alayım. Üstünde bir şey yok. Hemen hızlı bir şekilde gideceğim ki e, zaman kısıtlı, biliyorsunuz YouTube e, on beş dakika şey yapıyor. Bakın onu yapabilirsem e, yirmi yirmi beş dakika falan yükselteceğim. E, oyunda şöyle torbalar var arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle torbaları açın. Torbaların içinde e, hani item olabilir. Ve evet, radyasyonlu bölgeye girdik. Burası radyasyonlu bölgeymiş. Evet. Çünkü oyunun çıkış yeri arkadaşlar. Oyunun haritadan çıkıyorsunuz. Şimdi e, şuradaki şuradaki arkadaşlar yere gitmeye çalışacağız. Ki orada ilk gece geçirmeniz çok önemli. Bu arada Canınız otomatikman doluyor. Hani ama çok yavaş doluyor, doluyor. Şu yerdeki taşları falan alabilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki şunları kırarak, bir dakika şey evet. Şuradaki kırarak arkadaşlar şu e, bunlar bizim ilk silahımız olacak. Bu bizim ilk silahımız, ilk silahımız şu anda. E, hızlı bir şekilde gidip yerdeki çantaları alamıyorsunuz arkadaşlar. Onlar sadece hani bir görüntü amaçlı. Şu an oyun benim en düşükte oynuyorum. Oyun gerçekten benim sistemimi zorluyor. Ee, en yorulduğunuz zaman şu yerdeki mavi yer arkadaşlar gidiyor. Ee, hani belli bir şey var. Minecraft gibi Minecraft'ta acıkırsınız gittiğiniz zaman. Evet, şunları toplayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bunlarla balta yapacağız ve bu bizim ilk silahımız olacak arkadaşlar. Bakalım. Evet. on iki tane ağaç yeterlidir. Ama ben işim biraz daha sağlam olmak istiyorum derseniz şöyle biraz daha e, hani kasabilirsiniz. Ama yok bana bu yeter diyorsanız on iki tane ilk gece için kesinlikle ama kesinlikle siz bilirsiniz. Beni şey yapmaz. Yani fazla ilgilendirmez. Ama sizin tabii ki de kendi şeyinize bağlı bir şey. Hayatta kalma isteğinize bağlı bir şey arkadaşlar. Şu an vuruyorum. Gördüğünüz gibi ağaç kırılmıyor. Neden? Çünkü enerjim yok. Enerjim dolana kadar şuradaki e, arabayı şey yapayım. Arabadan bir item alayım. Varsa. Ee, evet yukarıda da şey var. Saatimiz var. Evet burada bir şey yokmuş. Ee, şöyle gidelim geri ağaca. Bu ağaca biraz vurduğum için. Arkadaşlar Minecraft'ta bildiğiniz üzere vurduğunuz bir e, kareye, yani vurduğunuz bir maddeye vurdukça böyle hani şey çıkar. Onu bıraktığınız zaman en baştan başlarsınız. Bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle oyuna başladığınız zaman ev yapmaya çalışmayın. Arkadaşlar kesinlikle, çünkü zombiler direkt kırıyorlar. Ve bu size hiçbir şey elde etmez. He, şöyle diyebilirsiniz. Ben o zaman ne yapacağım? Hani nerede ilk gecemi geçireceğim? Şöyle yapacağız. Şimdi bakın evet yakınlaşmışız. Böyle küçük küçük evler var. E, bu evler kesinlikle ama kesinlikle e, şey hmm, hadi size söyleyeyim. Tehlikeli. Tehlikeli. E, hemen bir crafting yapalım hemen konuşurken. E, Plywood arkadaşlar çok az yapın. Kesinlikle çok az yapın. Çünkü çok fazla çıkartıyor. Plywood'da stick yapacağız. E, stick'le de ilk silahımızı yapacağız arkadaşlar. E, bu ilk silahımız da böyle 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 olarak da ilk silahımız oldu. Bu silah kesinlikle ama kesinlikle can kurtarır. Yani hani gerçekten can kurtarır. İki vuruşu alıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet ilk evimiz şurası arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki biz bu eve girdik. E zombi, sen demiştin bana zombiler e, öldürüyordu hani aman öldürüyordu, dağıtıyordu evi falan. Arkadaşlar çatıya çıkacağız. Bakın şimdi hemen göstereceğim size nasıl yapacağınızı. Ee, hemen odun harcamayalım. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Evet gördüğünüz üzere böyle bir şey var. Böyle bir şey oldu. Hemen çıkıyorum yukarı arkadaşlar. Seri bir şekilde. Arkadaşlar ben neden hemen başlangıçta bir dakika şöyle bir sorun oldu galiba. Evet. Galiba bu evin çatısı yok. What? Evet bu evin çatısı yok abi. Büyük bir fail ile karşı karşıyayız. O zaman burada duracağız gece boyunca. Yalnız e, bakın anlatmaya çalıştığım şeyi anlamışsınızdır. Minecraft tarzında altınıza şey kurarak arkadaşlar e, Tahta kurarak arkadaşlar, bu arada ne oldu? What arı. Şu arılardan çok tırsıyorum ben. Nerede o arı? Bak, bak, evet, şu arılar arkadaşlar. Sesleri ilk ba ilk başladığınız oyunda kesinlikle ama kesinlikle kısın. Çok yani ben ilk önce oyunumda korktum. Hayır, ben korkmuyorum diyorsunuz. Siz bilirsiniz. Zombiler buraya gelmeye çalışacaktır. Kesinlikle ama kesinlikle gelemeyeceklerdir. O yüzden korkunuz olmasın. Ee, hemen bir M'ye basalım. Aslında çok ters bir yerde doğduk. Benim, benim amacım hani şurada doğup e, şurada hemen bir tane benzin, yani şurada bir tane benzin istasyonu vardı. Onun çatısına çıkmaktı. Olmadı. Her neyse. Şimdi gece olacak. Gece olunca ne yapacağız? İlk önce şurada bir lootlayalım. Bakın burada bir şeyler var mı? Bir şey yok. O zaman ne yapalım? İki dakika hemen kendimizi korumak amaçlı arkadaşlar. Ee, base, basic demeyelim de yani şöyle bir şey yapalım. O bizim için yeterli. Şimdi torch yapacağız arkadaşlar. Torch ne işe yarar? Bildiğiniz üzere zombiler sabahları çok yavaştırlar. Ama geceleri neredeyse hızları beş katına falan çıkıyor. Tam olarak bilmiyorum arkadaşlar ama büyük ihtimalle evet beş, beş katına falan çıkıyor. Ne yapacağız? Ee, bazı zombiler var. Duvarları tırmanabiliyor ki bunları kesinlikle ama kesinlikle engelleyemiyorsunuz. Ne yaparız o zaman? Gece torcu döşeriz abi buralara. E, torcu gördükleri yerde yavaşlıyorlar. Ki bu bizim işimize gelir yavaşlamaları. E, bu sayede şey yaparız. Hmm. Onlardan korunuruz. O zaman ne yapalım? Şurada bir camları kıralım arkadaşlar. O camları bir dakika şurada kıralım. E, zombi geldi yere atmasın bizi. Sonradan olaylar olaylar olmasın. Ee, evet. İlk gecemiz oluyor. Evet bakın zombinin tek buraya tırmanmış. Hiç korkmayın arkadaşlar. Hiç hiç. Gece korkun. Gece de korkamazsın çünkü torç yaptık. Hiç korkmayın. Kafayı böyle vurduğumca annesi bok çuvalı gibi yapışır zaten. Sonra zaten buraya alabiliriz. Bazen bug oluyor. Normalde buraya çıkamıyorlar bu zombiler. Bu arada oyunda ilk ölüşümü anlatayım. İlk ölüşüm çatıdan oldu. Kesinlikle ama kesinlikle şu gördüğünüz çatılarda fazla dolaşmayın. Kesinlikle göçüyorlar. Ee, ne diyebilirim başka? Bir şey yok. Başka diyebileceğim bir şey yok. Hemen küçük bir e, ev demeyeyim de evin üstüne çatı denir ya. Onun gibi bir şey kuralım. Evet şöyle küçük bir şey oldu. Zaten büyük bir önemli değil. Tamam mı? İlk gece böyle geçirirsiniz. İkinci gece ne yapacağım abi ben? Ee, hani nasıl geçineceğim? Ne, ne yapacağım? İlk önce ağaç toplayacaksınız abi. Ama arkanıza bakarak tabii. Sonra şu yolda büyük yerler var. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Elimle gösteriyorum ama yok, fareyle gösteriyorum, tamam. Şuralara gidip evin çatısına çıkabilirsiniz. Aynı bu taktikle ama sabah. Gece oldu mu? İlk gece bir kere çok sıkıcıdır. Kesinlikle kesinlikle sıkıcıdır. Ama tabii ki de bu oyunun bir e, parçası arkadaşlar. Ha ben yürek yedim. Gezerim ortalıkta. Gece yerden bir şeyler lootlarım. Paşa gönlüm bilir. Ölürsün. Oyundan silirsin. Çıkarsın. Ee, hani o şekilde bir şey. Şimdi e, burada bekliyorsunuz. Bir crafting'den bahsedeyim. Şu gördüğünüz arkadaşlar metalleri şöyle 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 yaparak bir tane metal oluşturuyorsunuz. Bunlardan evet şu an aşağı attım. Evet alıyorum. Bunlardan üç tane oluşturunca ben ne yapacağım? Bak, şundan üç tane oldu zannedin. Bak şunlardan şunları topluyorsunuz arkadaşlar.
Aynı Minecraft tarzı crafting. Hemen şunu alıyorum stick'i. Hemen e, nasıl yapıyorduk bunu? Evet, şöyle yapıyorduk. Şöyle şöyle yapıyoruz. E, bir tanesi de şöyle oluyor. Evet. Bir tane demiri bir tane buraya koyduğunuz zaman itfaiye baltası oluyor. Ve bu tek atıyor arkadaşlar. E, e, biraz daha güçlüdür bu elindeki sopada. Biraz daha güçlüdür. Evet, şurada arkadaşlar şunu gibi e, ama kuş yuvası dediğimiz olay, ondan da şeyler çıkıyor zaten bildiğiniz üzere. Evet, gördüğünüz gibi zombi denize oraya gelemiyor. Buradan yumurta çıkıyor arkadaşlar. Yumurtayı alıp direkt hayvan gibi yiyebiliyorsunuz. Filan filan. Şurada açlık, şurada susuzluk var. Burada biraz mermim var. Bu painkiller bildiğiniz üzere painkiller. Ee, burada yemek var. Nasıl yiyorsunuz? Hemen göstereyim. Sağ tıklıyorsun abi. Direkt götürüyor. Bunu da sol tıklıyorsun. Aynı DayZ kafası. Ama e, DayZ'de şöyle bir şey var. Yediğiniz zaman geri bir de item'ını veriyor. Hani boş şişe atıyorum. Boş şişe veriyor. Evet, çıkmaya baş-, başarmış bir tane e, teyzecik. Hemen korkmayın arkadaşlar. Kesinlikle korkmayın. Bakın gördüğünüz gibi torcu görünce nasıl yavaşladılar. Gördünüz mü? Bak şimdi. Gördüğünüz gibi ilk sabah ben burayı tutarım. Tabi buraya en kötü ihtimalle. Çünkü siz benzin istasyonu bulduğunuz zaman, yani arkadaşlar şurada doğarsanız, şurada doğarsanız direkt buraya koşun. Alanı temizleyin ve yukarı çıkın. Altınıza tahta koyarak. Arkadaşlar bu kadar. Gece bu kadar gezer. Yarın sabah da buradan inersiniz. Evin etrafını temizleyip evin içindeki eşyaları lootlarsınız. Şimdi çıkalım. Screech direkt öldürüyor sizi. Ben göstermek amaçlı öldüreyim. Ee, direkt öldürüyor. Size baştaki yerinize atıyor. Bakın hemen. Evet, respawn atıyor. Ee, arkadaşlar buradaki itemlerinizi atmaz. Pardon. Ha, buraya attı. Vay, güzelmiş. Buradaki itemleriniz hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Ama şuradaki itemleriniz, yani şuradaki itemleriniz gider. Şimdi oyunu kasa arkadaşlar için hemen bir e, alternatif çözüm var. Ki ben de öyle yapıyorum. Option'a geliyorsun abi. Videoya geliyorsun. Hepsini düşürüyorsun. Ee, iki x anti-aliasing iki x'te dursun. E, low yapıyorsun. No, no shadow olursa da fazla da sarmaz arkadaşlar. Onu bile kasan bilgisayar varsa bence oynamanızı tavsiye etmiyorum. Yani oyundan bir zevk almak zorundasın. Ee, başka bir şey yok arkadaşlar. Bir de indirebilirseniz e, Razer Gaming olayı var. İşte o e, Booster yapıyor. Oyunun linkini description'a vereceğim arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz torrentle. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.